Boş ver abi, çay verme bugün. Çayın kilosu kaç para olmuş? Bugün de içmeye verelim. Şeyi versene formayı ha. Ver bakayım formayı. Ha, sözümüzü tutalım. Dedim ki Instagram'da hikaye attım. Real Madrid kazanırsa Şampiyonlar Ligi finalini bu Casillas imzalı formamı hediye edeceğim. La Liga'dan bana gelmişti. Ee, benden de size. Tesadüfe ne diyorsunuz peki? Real Madrid'in efsane kalecisinin imzası var üstünde ve efsane bir kaleci performansı yüzünden gitti formam. Ah. Courtois. Ya insan kalecisin be adam. Yani bir kontrpiyede kal. Sadece iki tane ters ayaklıyı ben hatırlıyorum. Yakalandı yine de tuttu. İnsan bir hata yapar diyeceğim de insan değilmiş. Anladık yani. O nasıl performans abicim ya. Salah'ın şutunu değil mi? Muazzam çıkardı. Bir de Mane'nin direğe çarpan topu vardı, hatırladın. Onu da yani onu da kurtarmış abi. Değmiş orada. Çoğu kaleci orada bir direğe koşsa da bir zamanlama hatası bir şey yapar. Beceremez yani. Bu yaptı. Daha evvel iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda Neymar'ın bir şutunu çıkarmıştı. Kalecilikte kariyer anım diyordur. Ama bu soruyu şimdi ona yeniden sormaları lazım. Çünkü artık bir Şampiyonlar Ligi finalinde en fazla kurtarış yapan ve bir Şampiyonlar Ligi sezonunda en fazla kurtarış yapan kaleci olmuş. Kaç? elli dokuz. Unutmayın. Çünkü rakamları unutunca millet linçliyor Orçun. Beddua mı tuttu nedir? Yani ben sana sürekli sallıyorum ya. Rakamlarla aram kötü diye bir araba laf yedim. Ha, yani. Neyse. Liverpool aslında bayağı pozisyon, imkan yakaladı ama bu büyülü Courtois performansına diyecek bir şey yok. Klopp ne dedi maçtan sonra? Bir kaleci maçın adamı olduğunda diğer takım için bir şeylerin ters gittiğini bilirsiniz dedi. Şimdi Şampiyonlar Ligi finali oynamanın ne demek olduğunu da bilen bir adamdı. Ama hiç kazanmamıştı. iki bin on dörtte Atletico Madrid'le Lizbon'da Real Madrid'e yenildi, hatırla. Hayal kırıklığı çok büyüktü. Ama şimdi Real Madrid'le tarih yazdı ve dedi ki hatta artık tarihin iyi tarafındayım dedi. Korkuyormuş çünkü maçtan sonra da itiraf etti ya. Dedi ki Buffon belki de tarihin en büyük kalecisi ama Şampiyonlar Ligi'ni hiç alamadı ya. Bunun başıma gelmesini istemedim dedi. O kadar istememiş ki tamam final maçı için çok ekstra belki ama Messi'nin Paris maçında penaltısını kurtarmasa belki dün akşam hiç yaşanmayacaktı. O yüzden Don Carlo'yu anlattım zaten, izlersiniz. Bana Carlo Ancelotti ne desen aha bu derim bu arada. İletişim diziyle bile olsa öyle. Benzema'ya saygı duruşumuzu da yaptık önceden, bakarsınız. Benzema evine büyük bir spor salonu kurmuş. YouTube kanalından da paylaştı zaten. Şu Courtois'ın hikayesine bir bakayım dedim. Topladım, şimdi anlatacağım. Ha, formayı da en iyi spor yorumcusuna vereceğim. Ne demek o? Aşağıya yorumlar bölümüne böyle kısacık final yorumu yapınız. En güzel yorumlayan bir kişiye verebiliyorum. Hediye edeyim efendim. Hak edene gitsin o da. Hani dedim ya tesadüfün böylesi diye. Courtois'ın idol kalecisi Casillas'mış. O yüzden böyle bir denk gelme yok yani. Neyse başlayalım unutmadan. Duyuruları biz L bir Üçgen Instagram sayfasından yapıyoruz. Haberiniz olsun. Bir de efendim yine haberiniz olsun. Trendyol Yemek artık Türkiye'nin seksen bir ilinde.
Sıcak sıcak yüzlerce lezzet hangi şehirdeyseniz sipariş etmek için siz de Trendyol'a girip Trendyol yemeğe tıklayınız. Hamburgeri, pidesi, pizzası, tatlısı fark etmez. Sevdiğiniz yemekleri sıcak sıcak hızlı bir şekilde yiyebilin diye de açıklamaya bir link bırakıyoruz efendim. Üstelik ilk siparişinizde de yüzde elliye varan bir indirim var. İlk siparişinizden sonra on, ikinci siparişten sonra on beş, üçüncü siparişten sonra yirmi lirada kupon var, sizi bekliyor. Hala denemeyen varsa sipariş vermenin de zamanıdır. Tamam? Haydi. Güzel insanlar, Courtois dedi ki finalden sonra İngiltere'de bana saygı duymuyorlardı, artık duyarlar dedi. Orada en iyi on kaleci listeleri yapıyorlar. Bunu koymuyorlardı, ona alınmış. Ama açıkçası çok sempatik gelmezdi bana da. Özellikle bu özel hayat mevzuları ayyuka çıkınca ben soğumuştum Herifçioğlu'ndan. Biliyorsun hikayeyi. Belçikalı bir model var, De Bruyne ile beraber. Bununlayken gidiyor Courtois'la da takılıyor ve Courtois'la da Kevin de kanki. Yani şey gibi, sen miydin sevgimi çalan gibi. Benim de başıma geldi. En yakın arkadaşım manitama yan gözle baktı. Allah düşmanımın başına vermesin yani. Şey, Eşkıya filmi gibi olsa ya böyle son sahnesi. De Bruyne ile Courtois karşı karşıya gelse böyle. Neden yaptım bunu? Çünkü ölüyordum aşkından dese böyle. Bana kim ne diyebilir ulan diyordu ya. Benim yapabildiğimi yapabilir misin sen falan. Güzel filmdi.
Neye yaptın bunu? Üç beş altına kandım. Bizi buna zorlayanlar utansın.
Neyse ben ondan böyle bir hafif kıldım yani Courtois'ya. Yoksa bizim kaleciliğine diyecek lafımız yok. Kim ne diyebilir zaten. Geçmişte iki bin on üçte yaptığı inanılmaz bir kurtarıştan sonra taraftarın biri ne yaptı? Tibutik mi öyle bir wording çalışması bile yapıyor yani. Bir moda kelime yaratıyor yani sosyal medyada. İnsanlar iş yerlerinde onun kurtarışlarını böyle taklit eden pozlar verdiler falan. Yani sorun bu ilişkilerindeki güvensizlik aga. Yani başka kadınla beraberken kadın hamile, bunlar ayrıldı falan. Ailesine baktım acaba hani oralardan kaynaklı mı bu sorun diye. Ya annesi babası tertemiz insanlar, voleybolcular. Bir de efsane de diyorlar ikisine de. Çocuklarına baskı falan hiç yapmamışlar. Senin annen baban yaptı mı abi? Önce bir jimnastiğe veriyorlar bunu. Çok beceremiyor. Bir de sak-, bir de sakarmış ki yani ayak bileğini mi kırmamış, vurup sandalyeye kafasını mı yarmamış, serçe parmağını sehpanın köşesine mi vurmamış, elini mi sıkıştırmamış. Ne ararsan kaza namına var. Voleybol dene oğlum demişler. Yok demiş anne baba ben futbolcu olacağım. Hemen böyle tabii ahtapot lakabını almamış ama önce bir sol bek bu. Çünkü el sağ olsa da ayak sol bunda. Şimdi veriyorlar dört beş yaşında futbola. Bir gün klasik hikaye, kaleci yok diye kaleye geçiriyorlar. sekiz yaşından itibaren komple kaleci. Hatta Almanya'da Solingen'de bir turnuvada kaleci yapıyorlar Courtois'ı. Turnuvanın kalecisi seçiliyor, düşünün.
Ve macerası öyle başlıyor. Büyüdükçe boy da atıyor tabii. Daha da değişmez oradan o işte. Genk'in yetiştirdiği genç olarak da ver elini Chelsea, oradan Atletico Madrid, orada da Avrupa Ligi'ni aldı biliyorsun. Adamın ismi tarihi oldu. Gerçi Süper Kupa'da aldı. La Liga'da da şampiyonu var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve çok büyük bir kaleciye dönüştü. Şimdi Chelsea dönemini hızlı geçmemi beklemeyebilirsiniz. Çünkü, ama Petr Cech vardı orada abi. Yani en fazla kendi sözleriyle o döneme dönebiliriz. Diyor ki Courtois, Petr Cech büyük abilik yaptı. Ondan çok şey öğrendim hesabı. Yani bu o kadar. Bir de Hazard'ı soruyorlar. yirmi saniyede üç kurtarış yaptığı bir maç varmış. Onu unutamıyorum diyor. Ve Real Madrid macerasını hep birlikte izliyoruz şimdi. İzlerken de hayran kaldığımız performansının sırrını soruyorlar. Yani nasıl hazırlanıyorsun ediyorsun diye. Mümkün mertebe diyor ailemle, çocuklarımla vakit geçirmeye özen gösteririm diyor. Annemler gelirse diyor, işte kız kardeşi falan da var. Onlar gelirse çok iyi olur diyor. Bir de klasik oyun oynayıp dizi izleme bu. Alabildiğine sıradan yani. Senin benim gibi La Casa de Papel izliyormuş. Prison Break hastası biri. Sporlardan da N B A ve Formula hastasıdır kendisi. Dipnot. İşte böyle güzel insanlar. Genelde anlattığım futbolcu hikayelerinden ilham almanızı isterim. O yüzden de özel seçerim. Arada gündeme kendimizi kaptırıyoruz tabii. Courtois'ın böyle aman aman bir ilhamı olmaz. Yani inşallah. <laughs> Ama yine de der ki kendisi, yetenek asla tek başına yeterli değildir. Çok çalışmak, kendine inanmak ve en iyisi olduğunu kendine telkin etmek şarttır diyor. Büyük hedefler koy kendine, motive ol ve gayret et diye de ekliyor. Benim de son sözüm Courtois adına, söylediğimi dinle, yaptığımı yapma olsun. <laughs> Tamam, şaka şaka yani, harbi büyük kaleciydi. Bir değindik geçti gitti o kadar yani. Yoksa İspanya'ya gittiğinde İngilizce bilen bir Allah'ın kulu yok. Adamın oradaki gayreti bile yani. Ha? altı hafta sonra ilk basın toplantısı İspanyolca, buralar önemli yani. Neyse, biraz da rahatsız olduğum için kısa bir hikayeyle gündemi kaçırmamak adına sizlerle buluştum. Sesimden de anlamışsınızdır zaten. Yeni hikayelerde görüşürüz.